Cellat geldi.
Oy.
Cellat'ı alırım.
Güzel.
Eşya da alırım. Bu daha iyi.
Al al. Mel eşya güzel.
Evet arkadaşlar, bugün Mel oynayacağız. Melay Çakıroğlu ile beraber.
<laughs> Melay.
Efsane Doğa geri döndü. Bu Doğa daha fazla arena oynasın diyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı, yorumlara da ördek yazmayı unutmayın.
Adamlara iki tane iliğini kulut gelmiş.
Kurutacaklar galiba gerçekten.
<laughs> Kill vermiyoruz adro bunlara. Sene W'suna W de atabilirsin ha yiyip.
Atarsa tutturamadı ki.
Siz. Ha, kafa da atabilirsin o anlamda biliyorsun.
Oh.
Ben bunu kesiyorum.
Tamam.
Çok iyi. Şuna vuruyorum. Yanındakine vuracağım her zaman.
Kanka bu cici oldu. Onu da sen ye Eray'ım, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Oh. Hiç Flash'e ne gerek var orada? Kaldır beni alalım değil mi?
Yani hiç gerek yok.
Ne sonraki tur flash çok lazım olursa.
Gerek yok. Yok, altı da lazım olacak. O, o yüzden altıya sakladım, anladın mı olayı? Sonic ben Rel'im.
Taktiksel zeka.
Rel oynarım kardeşim. Rel'e giderim.
Ben Melim, Swain oynarım kardeşim. Sana kefaret kastıracağız.
Yalnız ikimizin de buradaki şeyi var ha. Gel Rel seçilsin, bir de sonraki tur Mel gelirse Mel'e gidelim. <laughs> Rel Mel.
Hadi gel hadi, kabul ettim gel.
Düşünsene. Oo, bir de heykellerimizin önünde kazanma pop şey veriyoruz adro.
Oo.
Hayal var bir hayalimiz işte.
Hiç etkilenmedim.
Ya.
Aynen öyle. Riot da etkilenmemiş olsa gerek, domates verdi bize.
<laughs>
Ama mevsimi geçiyor artık. Vermese iyi olur yani. Kanka Ionia mı alayım, A P bot mu alayım?
Kanka Ionia da okey, A P bot da okey. Bakalım tank fazla Ionia al. Şey Ionia al diyorum. <laughs> Büyü nüfusunu alabilirsin.
Almayacağım, daha çok yetenek atmak istiyorum ya.
Tamam öyle o da olur. Melih şeyi var kanka, yetenek attıkça yük biriktiriyor. Yük biriktirdikçe o infa ultisi mesela ulti geldiğinde şey oluyor. Üstü kırmızı parlamaya başlıyor.
Atarsam Mokoko demek.
Üst, aynen direkt infaz demek.
Şu anda birikiyor. Ultiye gerek yok zaten.
O pasif. Düz vuruşun. Ultin geldiğinde bir kafasında ekstra bir şey daha çıkıyor.
Vay be.
Morgana Q'su işe yaramıyor. Aa yarıyormuş lan burada.
Eray savaş mı?
Ben şuradan bir tane alacağım. Gerisini sen al kanka. Mananı da doldur. Vur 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 bunu.
Vur bunu patlatalım ya.
İkisine de vuruyorum ben.
Adam gitti kanka. Ne kurdun kalkanı Eray.
Direkt yok ediyor. Ne gerek var şimdi o kadar kardeşim? Ne gerek var?
Ha valla.
Uy. Düz vuruşa kessene, çok güzel oluyor.
Gördüğünüz gibi.
Dur yumurt. Domates fırlatalım.
Domatesi sana attım yanlışlıkla.
Ben de sana attım. Hadi gaddarlık.
Gayet iyi. Hep buz. Ya ben Rune oyuncu istiyorum.
Olsun, gaddarlık gelmedi.
Kanka.
Bunu alalım. Oy güzel. O çok iyi.
Kanka bu çok iyi. Ve tam mellik bu.
Bu da var. Bu da var. <laughs> Benim şey benim pasifi de var.
Yani mel oğlu mel. Şu anda bu oyun. Sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor.
Benim engage'ime adro bak şimdi kombomuz var.
Bu zaten güçlü bir şar.
Ben W ulti ile hepsini bir yana getiriyorum. Sen E atıyorsun. İk, ikisine birden Q atıp ulti ile patlatıyorsun. Okey mi?
Kanka ben bunun kralını yaptım kardeşim Ranked'da yakın zamanda.
Tamam.
üç kişiye yaptım.
İkisi yapmışsın. İkisi harika bir şey.
Rahatta kal yani.
Biraz şöyle bir gelsinler ama gelmiyor. Ulti atsana.
Öyle mi kardeşim? Drone da atalım. Bekle getirteyim ultiye.
E iki ulti atsana direkt. Geldiyse. Nasıl? Harika değil mi?
Kanka garip bir çar ya. Gerçekten Arcane. Arcane yani.
Aha. Eyvah eyvah. Maokai'ye iki yüz otuz vurduk. Zaten ölüydü adam. Asist alacağım şimdi.
Ben de aldım. Sen alamadın lan.
Kesemediler Maokai'yi çünkü. Ha şimdi kes.
Ha.
Eee ne oldu? Asist süresi mi bitti? <laughs> Gözükmüyor.
Kanka siyah ateş çok yakışıyor buna ya. Ben çok beğeniyorum. Ama çetrefil de çok iyiymiş. Çetrefil mi patlatsak hele? Ama siyah ateş de çok iyi.
Olabilir yani sen nasıl diyorsan.
Benim en iyi mel item'ı dediğim şey bu bak kanka.
Şey al bir de ben A büyücü A P'den şu çoksun gölge alev direkt.
Onu zaten alacağım.
Bazen ilk
Bu siyah ateş bir de yüzde elli K P verecek ya şimdi.
Hı hı.
Fight uzadıkça.
Tank da tanklara karşı avantajımız var dediğim gibi. Sen yük kasacaksın, tekleyeceksin. Ben şimdi ben önden gideyim. Kas sen. Aa duvara vurdu.
Gelemedi.
Sıkıntı yok.
Ben buna W basmayı unuttum.
Yük kassan. Bu arada çok fazla pasifle vurmasan adro düz vuruşla. Ben sürekli yeteneklerle kas. Aynen böyle. Çok iyi. Şurada. Yukarıda cam var. Flash'ı. Ah.
Beni patlattılar. Yok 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 yok.
Ya doğmadın ya.
Doğsam da kaybederdik ya.
Doğsaydın ama şey var ya. Sen daha geç yanmaya başlıyorsun. Öyle bir muhabbetimiz var. Aa güzel. Adro.
Yes. Sen bunu çok trollüyordun biz önceden oynarken.
Olsun.
Olsun değil işte, gülüyor bir de olsun derken.
<laughs> Hayır niye gülmedin? <laughs>
<laughs> Biraz eğleniyor gibisin.
Aa, olsun bu buff yedi ama bak. Hem kalkan veriyor artık hem hareket hızı veriyor.
Niye hadi? Brand ultisine W basarsam çok iyi olur. Buna bastım bilerek.
Niye bastık abi?
Aa beş yüz vurdu. Ne güzel kalkan kuruyor ya.
Ama arkadaşını alacak.
Sen can al. Sen de beni al.
Halledeceğiz ya, bunlar yenemez. Milyo çok zonluyor.
Ya benim F var unutma.
Nice.
Güzel.
Benim F var dedin ya, flash atmanı bekliyorum adamlara, biliyor musun?
Ha, yani şey rock olarak.
Kafa o kadar gitmiş.
<laughs>
Gölge alev.
Bir mücevherli eldiven falan çıksaydı güzel olurdu da.
Twerk'te gelirdi mücevherli eldiven çıksaydı.
Mesela iki tane güzel şey çıkmış ama sana da.
Kanka cellat yirmi dört K vurmuş şu ana kadar.
Evet. Maşallah.
Korkunç.
Bu lobiye Adro. Kalista'yı hatırlıyor musun?
Of. Of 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 of.
Kaldı. Slowluyorum onlara. Ha öldü adam.
Ben onu indirdim. Devam. Oh, tek yedi.
Daha dur nereye tekler atılacak. <laughs> Bir de domates atıyor ya.
Ya harbiden.
<laughs> Öylesine adam.
Gold'u mu seçmeliyim?
Güzel can
yüzde on yedi büyü nüfuzunu mu?
Oo güzel soru. Bence büyü nüfusu gibi. Ama
Değil mi?
yani o daha turların da başındayız aslında. İyi para da verebilir gol.
Para kasacağım ya. Şimdi rastgele iki binden Rabadon çıkartacağım bir de üstüne. O bok.
Okey.
Habaset aldım yalandan. Satarız sonra.
Güzel. Yo o da çok iyi. Ultinin hayvan gibi vuruyor ya.
Kanka manam bin iki yüz oldu artık.
Diğeri kim ben bakmadım. Setmiş. Set nerede? Aa görünmezmiş adam.
Oğlum, oha. Ne vurmaya başladık lan? Gel gel domates domates. Şey gel, sonunculara gel.
Tamam.
Salla kanka şuraya, salla karambole.
Parladım. Tam üstüne attım. iki yüz vurdum burada da.
Ben de vurdum. Kim kazanırsa sayemizde kazanacak. Hepsine vurduk çünkü. Bir daha domates.
Sion'a vuracağım. Ha Sion'a attım ama yok değmedi.
Kaysam ne yapıyorsun?
Kurbanları getirdi de.
Domates?
Aha. Oy iki K falan vurdum ha.
Ben de yirmi dört K vurdum kanka.
Az önce öyle. Talon.
Ee, yani.
Koş.
Ezreal tek yedi demin E Q ultiye. Ve habaset alanını gördün mü?
Kanka işte diyorum ya bak çok güzel oldu.
Şu orta kadar açıldı bak yani şu yuvarlak kadar.
Ado ne yapıyorsun ya Raven'da?
Ne Riven'ı lan? Aa ben yanlış yere gitmişim. En azından çıktım, Riven gelmeyecek kanka.
Rock attım rock. Yanlışlıkla gelmedi.
Lan oğlum çakal mısın? Unutmuştum ya.
<gasps> Allah'ım bir tanesi çok iyiydi.
Yetenek hızın, yetenek gücün yüzde otuz kadarını sen dalga geçme benimle. Ya da şako mu olayım?
Kanka al.
Görünmez gidip arkadan tek mi atayım?
Hayır hayır yok yok. Yetenek Evreka varken millet- insanlar sever sana şu an <laughs> eğer almazsa.
Evreka. iki yüz seksen bir yetenek hızı ne oğlum?
Bu randomdan çektik Demir Solari'yi. Şu an var ya Adro. Yani bizi biri kessin.
Bitti oyun.
Gelsin burada beni.
Ne?
<clears throat> Yani o kadar iddialıyım.
Kim gelip seni burada?
Çok iddialıyım. Anladın mı? Yani kesemezler kimse o anlamda demeye çalışıyorum.
Ha, ben öleyim o zaman.
Hazır mısın? Flash atmasa o da ölüyordu biliyorsun.
Tutsana şunu kanka be.
Hemen
Şu rockları gözünü seveyim haber verip kullan.
saldırı hızı veriyor bana. O yüzden hareket hızı pardon.
Yemedi lan hasarı.
Yedi benim şeyi. Öldü.
Bak beni bir de içeri sokmaya çalışıyor ya.
Kalkan oluyorsun kalkan.
Lan kalkan üç yüz adam sekiz yüz vuruyor.
Kalkan oluyorsun. Aa ka- rok atarken şey oluyor lan. Toprağın görüşü çalışıyor. <laughs> Yeni fark ettim.
Kanka şimdi muhafız dursun da. Şunu zaten sat. Yetenek hızına ayakkabıya gerek yok. Biraz daha Rabadon.
Büyü nüfusu da güzel gider sana.
Yetenek hızım arttı şu an zaten. Ayakkabıyı sattım, yetenek hızım arttı. Şimdi şey diyor, şunu da satacağım.
Sen sürekli skill at onlara yok olacaksın. E, yok olacaksın diyorum yok edeceksin.
E zaten bunlar şu an baygın.
Aa yalnız beş yüz elli A P alıyor. Diyor, şey Maokai bir de
O değişken kuvvet bir de.
o da çok güçlü. Maokai'ye dalmamız lazım. Ben önden gideyim şöyle.
Kanka şunlara haber ver dağıt.
Tamam bekliyorum, buradakini de al. Rock altı saniye gelecek.
Rock.
Atacağım. Aha.
Kanka çok dayanıklılar.
Tamam, bu öldü.
Öldüm. Zeki bir adamsın. Elendim bunlar. Elenmedi daha. Bunlar uğraştıracak biraz bizi ya.
Daha ikinci şeyde. Büyü nüfusu al kanka. Halledersin.
Çok kötü yani. Şu an gelen çok kötü.
Ne zırh deşme falan mı? <laughs>
Hareket hızı eksi boyut, can boyut, sıvışma.
Sıvışma.
Gerek yok.
Yani zaten tanklar C C atıyor. Yine iyi ama Maokai W'sun o yüzden de.
Hiç gerek yok. Alayım hadi, seni mi kıracağım, alayım. Çetrefil de alayım mı? yüzde otuz büyü nüfuzu basıyor oğlum.
Al. Al al al. Bir de cana bağlı ya.
Void yüzde kırk basıyor ama. Ama cana bağlı bu, evet. Artık örse yatırıma başladım kanka. on sekiz büyü nüfuzu geldi, hemen aldım.
Güzel. Güzel. Şu andan itibaren çok... Bu arada ulti direkt atma kanka. Bak. Ultiyi az önceki tur atmaya çalışmıştım. Biraz daha beklet. Yani sürekli skill at.
Okey.
Ulti son aşama gibi düşün.
Kanka seninle çok kötü şeyler oldu derken adamın kafasına bina düştü.
Evet.
Ulan az bekleyip atsa Karthus değil mi?
Evet.
Hafif denyoluk var. Yandan Ezreal da ulti attı.
Aa,
Senna alanın dışına bir kaçış yaparken
Senna'nın range'i kaç bu arada? Sanki range almışlar gibi hissettim de.
bombardımandandır o. Karthus'a domates salladık ortaya. Yediler. bin üç yüz vurdu domates.
Şu Maokai'lere atıyorum ben ya.
Evet evet, ben de onlar elensin ya.
Allah size at.
Tam şöyle attım, set yeme.
Hadi set at W. Hayır ya. Set sattı burayı.
Bu lava bir şey olmaz ki. Hadi lan. Olsaydı keşke. Yine mi siz oğlum? Biz iki turda bir sizle mi oynayacağız? Nerede şeyler falan gelsin. Kanka. Sessizce taba bas. Sessizce bas. Nasıl?
Ben gidiyorum Riot'un binasına, sözüm var onlara.
Ha, borcunu ödeyeceksin. Helal olsun be.
Borcumu ödemeye gidiyorum.
Arkadaş da mücevherli eldiven gelsin diye iki ay oturamayacak koca yürekli adam. Helal olsun.
Sion'a da gelmiş.
Tebrik ediyoruz.
Allah'ım bu şans ne adamlardaki.
Oğlum bunlar çok zor. Bir de birbirlerinden kasacaklar şimdi. yedi yüz oldu mu Maokai'nin?
Sen rahat ol şimdi. Tamam. Kas buradan Q'larla falan.
Kanka tek yiyorum Eray.
Dur basacağım rock da. Bana dalıyor ki yani rock basacağımı da biliyor.
bin kırk vurdu düz vuruşuyla, adamın yedi yüz A D'si var. Atıyorum, öleceğim zaten. Yok bu kadar kanka.
Oy.
Maokai'nin
C C niye uzatıyor ya?
Sion'un sekiz yüz A D'si var. Maokai'nin bin A P'si var.
Çok C C'leri var ya.
Bunları kim kesecek?
Biz şeyle keseriz. O büyük alan map gelirse keseriz bunları.
Bak. yedi yüzdü Maokai'nin A P'si. dokuz yüz on iki oldu kanka. Her tur adama iki yüz A P geliyor. Kafayı yersin. Her tur.
Örs al örs al.
Oluyor mu oluyor.
Yani. Sıkıntı bunlar evet. İki canımız var.
Sion ebedi almış ki bin A D'si var diye kanka.
<chuckles> Belki uzun map gelir. Bir şey gelir.
Çok iyi. Ama bir canı var ha.
Öyle de. Seni kaldırayım yine. Yine aynı hata yaptı. Aha onu yukarıdaki şey at. Risk atma. Gel şuradan can al.
Kanka ne yapacağız bunlarla büyük final. Ayı boğanlarla.
Bunlara dua edeceğiz.
Yenemeyiz bence.
Yani yenme ihtimalimiz çok zor kanka. Yani bunlara <laughs> bize zor böyle kayıtlayacak bir map lazım. Özellikle sana. Ya ben şimdi şey aldım.
Yani.
Şövalye adı aldım. Sana gelen hasarı bana atsın biraz da ama adam bir K iki K vuruyor.
Oğlum adamın dört yüz büyü direnci. Sion'un büyü direnci doksan. Sion'u tekleriz. Bak beni dinle. Maokai'yi görmeyelim. Sion'a vuralım kanka. Canına hiç aldanma. Full combo attırırsan Sion'a Sion tek yer. Sion trollüyor şu an. sekiz yüz A D'si var diye eşyalarını satmış. Hiç büyü direnci yok. Sadece et yığını o.
Tamam.
Git Sion'a dalsana. Gördün mü?
Tamam ben...
Çok oha.
Allah! Ne oldu lan? Hile. Ortadaki jeni... Aa, Sion aldı.
Dur şu bir gitsin kanka. Yarı can attı tek vuruş Eray.
Tamam sen buna yük kas buradan. Al canları. Uf!
Pasifi de gelmesin. Pasifini de tut kanka.
Ulti getir. <laughs> Niye susuyorsun?
Oğlum adam öldü.
Her şeyi ağlatma bu kadar. Yani bu map bir daha gelmeyebilir. Çabuk. O da bitti.
Adam öldü kanka.
Dedim mi sana yük kas diye boşuna mı diyorum? Çok güçlü oluyor. Kaç vurdu? yüz yirmi iki K damage vurdurtmuş. Oha otuz sekiz K vurmuş geçen tur mücevherlendi ben.
Oğlum yedi bin Maokai yedi zaten. Yine Sion kanka. Sion tek kesin. Oğlum oha.
Evet.
Koş koş koş.
Ulti at. Ha, atmana bile gerek kalmadı.
Gerek yok ki. Bu sefer yemedi. Bu Era iki bin vurdu.
Tamam, sıkıntı yok. En kötü şey yaparız.
W atıyorum ama gelmiyor. Dur can alacağım, can alacağım bir.
Sen yük kas, yük kas. Al kanka. Sen devam et. Aynen böyle böyle devam. Devam yük kasmaya. Ultinle kaç?
Basacağım. Ultim bir daha var.
Al o zaman can. Yük kas.
Oğlum yemiyor lan bu sefer. Kapak olsun. Şu oyunu kazandık ya kanka. bin A P, Maokai, bin A D Sion, iki tank. Like atın, abone olun. Hadi biz kaçtık.